Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakîm sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Daha yayınımız açılmadı arkadaşlar, bekleyeceğiz. Allahümme salli ala seyyidina ve senedena ya Mevlana Muhammedin ve ala ali seyyidina ve senedena ya Mevlana Muhammed. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Rabbena ve la tuhammilna ma la dâgate lena bih ve anna ve gfir lena. Ente Mevlana fensurna alel gâmil kafirin. Videomuz açılmadı. Yayın başlatılmadı. Bakalım yayın başladı mı? Yayın. Biraz önce yayınımız açılmamıştı biraz önce. Bakalım şimdi nasıl oluyor.
Ha, şimdi oldu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakîme sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddâllîn. <clears throat> Amin. Arkadaşlar, Filipinler'den canlı yayın açtık. Yayınımızı beğenenden, paylaşandan Allah gani gani onlara rahmet eylesin. Geleceklerini hayırlara vesile eylesin, geçmişine rahmet eylesin. Allah kazançlarını bol ve bereketli olmasını nasip ve müyessir eylesin. Bizleri her iki cihanda da dünya ve ahirette mağdur duruma düşürmesin. Bizler bu dünyaya imtihan için geldik. İmtihanını ne güzel verenlerden olmayı Allah bizlere nasip ve müyessir eylesin. Allah bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten, kötülüğe düşmekten, düşürülmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden, yaptığımız ve yapacağımız işlerin şerrinden, nefsimizin şerrinden, Allah'ın 99 ismi hürmetine, Allah'ın yüce kudretine sığınıyoruz. Allah'ım yüce kudretin ve merhametinle bizleri ve ümmet-i Muhammed'i koru ve muhafaza eyle. Gazze'ye bir an önce ateşkesin gelmesini nasip eyle. Müslümanlara zafer nasip eyle. İsrail'e de bir an önce yenilgi nasip eyle ya Rabbi. Allah bizler birlik beraberlik içinde olmadıktan sonra bizler bir tesbihin ipe dizilmiş şeklinde olmadıktan sonra biz her zaman böyle parçalanmaya, yıkılmaya, dağılmaya mahkumuz. Allah bizleri birlik ve beraberlik içinde olmamızı nasip ve müyessir eylesin.
Evlatlarımızı İslam dini üzerine ayaklarını sabit eylesin. Evlatlarımızı İslam dini üzerine yaşamalarını nasip eylesin. Evlatlarımızı Kur'an-ı Kerim üzerine yaşamalarını nasip eylesin. Evlatlarımızı hak yoluna giden, hak yolunu takip eden görüşler üzerinde nasip eylesin. Allah bizleri doğruluktan ayırmasın, yanlışa düşürmesin. Allah bizleri her türlü bela ve musibetlerden korusun. Biz özümüzle, sözümüzle, yaşantımızla biz Allah'a şükredemezsek, özümüzle, sözümüzle İslamiyet'i anlatamazsak, özümüzle, sözümüzle, görüntümüzle burada halka kendimizi anlatamazsak, biz nasıl imtihanı geçeceğiz ya? Biz önce özümüzle, sözümüzle, yaşantımızla, yaptığımız işlerle biz önce bir halka kendimizi bir tanıtalım. İslamiyet'i böyle anlatalım. İslamiyet'i böyle nasıl, İslamiyet nasıl yaşanır öyle anlatalım. Ondan sonra da evlatlarımıza, ondan sonra da çevremize bunu anlatalım. Allah bizleri doğruluktan ayırmasın, yanlışa düşürmesin. Burası Filipinler kardeşim. Filipinler'den canlı yayın açtım. Aleyküm selam. Amasya Gümüşhacıköy. Filipinler Tuy Batangas'tan canlı yayın açtım. Arkadaşlar, videomuzu paylaşırsanız, videomuzu beğenirseniz, Türkiye'de Diyanet veya TİKKA videolarımıza erişirse, videomuzu izlerseler, belki buraya bir cami yapma imkanları olur Allah'ın izniyle. Belki onların sayesinde buradaki Müslümanlar camide cuma namazlarını eda etme fırsatı bulmuş olur. Her şeyden o önce biz burada nasıl hizmet edebiliriz? Biz burada nasıl bunlara yardımcı olabiliriz? Onun işinde yanıp tutuşuyoruz. Burada halka nasıl hizmet verebiliriz? Buradaki insanlara İslamiyet'i nasıl anlatabiliriz? Buradaki insanlara İslamiyet'in ne olduğunu nasıl anlatabiliriz? Müslümanca yaşamak, Müslümanca anlatmak, Müslümanın nasıl doğruluklar içinde olduğunu göstermek işte böyle yerlerde geçerlidir. Türkiye'de de duyumlar geliyor. Aslında Diyanetimiz bazı konularda çok yavaş hareket ediyor. Cami imamları sadece camide imamlık yapıyor. Cami dışına çıktıktan sonra imamlıktan sıyrılıp kendini yozlaştırıyor. Ben diyor devlet memuruyum. Ben diyor camide sadece imamlık yapar, giderim evimde yatarım diyor. Bunlar yanlış. Bunlar yanlış. Sen din adamısın. Sen Müslümansan İslamiyet'i anlatacaksın. Yolda bulunduğun, yolda gördüğün herkese selam verip biraz ilmihal, meal, biraz bir şeyler anlatacaksın. Bu dünyaya biz imtihan için geldik. İmtihanını verebilen ümmeti Muhammed'den olmayı nasip ve müyesser eylesin bizlere. İsmail hoş geldin. Aleykümselam. Türkiye şu ana kadar Filipinler'de Mindanao bölgesine hizmet etmekte, oralara yatırım yapmakta, oradaki halka yardımcı olmakta. Aslında ki biraz da bu tarafa yapılmış olsa, biraz da bu bölgelere yapılmış olsa, buradaki Müslümanların da evlatlarını okutacak bir yeri olur. Cuma namazımızı kılacak bir yerimiz olur. Vakit namazlarımızı edeceğimiz bir çarşıda yerimiz olur. Allah'tan temennimiz, tek isteğimiz budur arkadaşlar. Belki sizlerin sayesinde belki buraya bir şey yapılacak. Belki sizlerin sayesinde buraya böyle bir hizmette bulunulacak. Allah sizlerden razı olsun. Allah ne dileğiniz varsa versin.
Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Ya Muhammed canım arzular seni. Kabe yollarında bir şehir olsa da gitsem, hübşe mealim düşse bir kez seyretsem, ya Muhammed canım arzular seni, ya Muhammed canım arzular seni. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten, kötülüğe düşmekten, düşürmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetten şerrinden, yaptığımız ve yapacağımız işlerin şerrinden, nefsimizin şerrinden, Allah'ın 99 isminin hürmetine, Allah'ın yüce kudretine ve sığınmaktayız. Burada videoyu kapatıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.